Flavel 190 A101'den aldım. Şu an eşim test ediyor. Bir tarihi eser bir halımız var. Bu zamana kadar bu halıyı süpürdüğümüzü zannediyorduk ama süpürmüyormuşuz. Filtreyi birazdan açacağım, göstereceğim. Şu şeyi tutsana be. Gerçekten efsane bir şey. Şu an resmen kendimizden tiksindik yani. 2 dakikada çektiği toz pislik inanılır gibi değil. Ya bu evde her gün temizlik yapılıyor normalde. Halıyı süpürdüğümüzü zannediyormuşuz. Bu şekilde çok pratik, hafif, kullanışlı. Kablosu da bayağı uzun. Güzel, kullanışlı. Memnun kaldık. Parça kalitesi, malzeme kalitesi bir tık yani vasat gibi ama iyi yani. Dikkat edilirse uzun süre kullanılır. Şurası çıkıyor. Şu parça ayrı. Bakayım. Şurası hareketli. Güzel. Şu anlık memnunuz.